Berk, ben geldim. Evinde bayağı güzelmiş yalnız ha. Maşallah bayağı da büyükmüş ya. Mutfağı falan lükslüğe bak ya. Zenginliğe bak ya. Maşallah iyi ev bulmuşsun yani. Eski evin de gerçi güzeldi. O da havuzlu mavuzluydu ama bu evin havuzlu değil, tek eksiği o yani. Ama bu evin de bayağı güzelmiş yani. Ne oluyor lan? Bir patlama sesi geldi. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah, ne oluyor? Nereden geldi o ses ya Berk? Nereden gelecek ya? Arabanın biri patlamıştır yine, ne olacak? Hep oluyor buralarda böyle şeyler, biliyor musun? Ya millet çok aksi yani, anlatabiliyor muyum? Çok böyle agresif yani. Tamam, birbirine saldırırlar böyle burada hep. İt kopuk ne varsa. Hele geceleri olur genellikle bu zaten burada. Bu sokakta hep özellikle oluyor zaten. Ne hikmetse benim sokağımı buluyorlar. Delireceğim yine, neyse. Canımı sıktılar yine gece gece. Her neyse. Yani buradaki insanlar birbirine sataşmayı, birbirini dövmeyi çok seviyor yani Minacığım. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden böyle şeyler olması çok normal. O yüzden hiç şaşırmayacaksın böyle şeyler duyarsan. Her neyse, dediğim gibi evet evim güzeldir. Yani ama bu evden de taşınacağım yakın zamanda. O yüzden daha iyi bir ev bulana kadar. Çünkü burada daha fazla kalmak istemiyorum. Hem de yalnız başıma kalmak için çok fazla büyük bir ev. Hem de yani anladın mı? Sude ile olan anılarımı anlatıyor, hatırlatıyor bana bu ev. O yüzden bu evde daha fazla kalmamam gerek benim Minacığım. Evet. Şimdi seni buraya neden çağırdım? Evet, güzel soru. Seni bir akşam yemeğine çağırdım, evime davet ettim. Şöyle istersen şu masaya geçelim, oturalım Minacığım ha. Oturalım birazcık orada bir.
Ay olur tabii. Ben de yoruldum ya, çok sorma yani. Bütün gün iş güç koştur koştur, bir de temizlik memizlik uğraştım var ya yani. Anlatabiliyor muyum? İşte nereye otursam ki? Şuraya oturayım ben ya o zaman. Ha, burası iyi yani. Tamam, buraya otururum ben. Ya da Mina dur dur dur. Hiç oturma sen, tamam mı? Ben direkt söyleyeyim söyleyeceğimi. Sen de direkt cevabını verirsin bir an önce. Artık olur mu olmaz mı? Ona sen karar vereceksin. Diyeceklerimden sonra. Yani lafı fazla dolandırmaya uzatmaya gerek yok bence. O yüzden ben direkt uzatmadan gireyim lafa. Ondan sonra sen ona göre zaten ya gidersin ya kalırsın, bilmiyorum artık. Ay ne diyeceksin ki yani? De bakalım. Lafı dolandırmayayım falan diyorsun ya. Otursaydık birazcık, ne var yani? Ne acele ya. Daha yeni geldim bir de, dur bir bismillah yani ya. Soluklanamadık bile doğru düzgün. Neyse hadi bakalım, söyle ne söyleyeceksen artık, bu kadar çok acelesi olan bir şey. Neymiş bu yani? Merak ettim bak şimdi. Söyle de kurtulalım bakalım. Ben de ona göre cevabımı vereyim neyse artık. Biliyorum belki benimle konuşmak istemiyorsun ama lafı dolandırmak da istemiyorum. Bana inanmanın zor olduğunu da biliyorum onca şeyden sonra. Yani Arda da dediklerinde haklı. En azından buna emin olabilirsin. Yani 2 yılda çok değiştim ben, anlayacağın. Ama bunlar bir şeyleri değiştirmez tabii. Zamanında geri alamayız. Önümüze bakmak zorundayız. Yani inan seninle konuşurken çok zor yani, böyle içimi dökebilmek çok zor. Hele sen böyle umursamadıkça daha zor. Yıllarca sana söyleyemediklerimi şimdi söyleyebilmek çok geç kalınmış bir şey ama sen yanlış zamanda gelen bir şeydin benim için. Bu süreçte çok aramız bozuldu benim yanlışlarım yüzünden ama sen benim için çok değerliydin. Hep de öylesin. Şimdi sen diyeceksin ki Berk geçti o iş artık bitti, ben de sen şansını kaybettin artık ne dersen de boş, umurumda değil, o kadar tahmin edilebiliyorsun yani. Ama sana artık ne kadar emin olduğumu göstermem gerekti. Olur da bu şansı hak ettiğimi düşünürsen söz veriyorum ki iyi ki şans vermişim, iyi ki bunları bana dedin diyeceksin. Şimdi asıl önemli soru şu. Gerçekten bana bir şans verir misin Mina? Bu kadar şeyi söyleyerek kendini boşa yordun Berk. Ben de sana karşı ne sevgi ne nefret ne de kırgınlık var. Sana karşı en ufak bir duygu yok. Tövbe estağfurullah, bu da bir patlaması ya Rabbi ya Rabbi. Tam şurada bir şey konuşuyoruz ya. Allah Allah, içine ediyor sıçıyor ya. Neyse. Yani ben de sana karşı ne sevgi ne nefret ne de kırgınlık var. Sana karşı en ufak bir duygu yok bende maalesef. O yüzden de benden şans bekleme artık. Gelip de bir daha şans mans deme bana Berk. Bu konuyu konuşmak dahi istemiyorum. Anladın mı?
Peki sen nasıl istersen daha konusunu falan açmayacağım, tamam. Bu bir kerelikti sadece, tamam. Daha fazla konusunu falan daha iyi açmayacağım artık, bundan bahsetmeyeceğim. Bitti, tamam. Benim için de bitti. Tamam. Daha açmayacağım bir daha. Teşekkürler Berk. Rica ederim. Neyse ben kaçayım artık yavaştan, yeter bu kadar. Söyleyeceğini söyledin zaten. O zaman ben kaçar, zaten geç vakitte çağırdın beni buraya. Neyse bunun için mi çağırdın yani? Neyse ya. Neyse görüşürüz Berk. Tamam, mümkünse görüşmesek daha iyi olur ama. Neyse. Alo Emir. Gecenin bu saatinde ne işin var beni arıyorsun ya? Bir de bu zamana kadar aramazsın beni yani. Şimdi durmadık yere ne oldu da arıyorsun beni? Ah Berk ah. O gün elimden kaçmayı başardın ama o gün belki adamlarımı öldürmüş olabilirsin. Beni de yaralamış olabilirsin ama intikamımı alacağım senden. Seni öyle bir köşeye sıkıştıracağım ki kimse kurtaramayacak seni. En savunmasız zamanında yakalayacağım seni Berk. Halil, sen nasıl ölmedin hala ya? Ben seni o gün öldürmüştüm. Hem adamlarını öldürdüm hem seni öldürdüm, sonra kaçtım ben oradan ya. Ah Berk ah. Sen beni öldürebileceğine o kadar kolay inandın mı ya gerçekten? Ben o kadar kolay ölecek bir adam mıyım? Daha öğreneceğin çok şey var be Berk. Ama ne yazık ki artık bir şeyler öğrenemeyeceksin bu hayatta. Çünkü yolun sonuna geldin artık Berk. Bugün seninle bu son karşılaşmamız olacak. Yani bu sefer elimden kaçamayacaksın demek oluyor bu. Anladın mı? Kendi ayağınla yani ölüme geldin sen anlayacağın. Sen kimsin ki beni öldüreceksin? Yani geçen sefer senin elinden nasıl kaçtıysam yine kaçarım. Anladın mı beni? Ve bu sefer seni şuradan aşağı atıp öldürmem saniyemi alır. Anlıyor musun beni? Kim seni kurtarabilir Allah aşkına? Adamın mı kaldı sanki? Sen öyle san Berk. Ben sence işimi şansa bırakır mıyım? Seni buraya kadar boşuna mı çağırdım? Ah Berk ah. Demek yine yaptın yapacağını.
Sinsi bir adam gizlemişsin adamını yine. Demek sen beni tuzağa çektin ha? O zaman anca beraber gideceğiz, kanca beraber gideceğiz ölüme. Halil Efendi. Bugün buradan hiçbirimiz sağ çıkmayacak. Vallahi sen öyle san Berk. Bugün burada sen öleceksin benim karşımda ve ben de elimi kolumu sallaya sallaya çıkıp gideceğim buradan. Seni öldürdükten sonra buradan aşağı atacağım, anladın mı? Yani garanti ölmüş olacaksın. Kurtulman, sağ çıkman imkansız buradan artık senin. Kimse de kurtaramaz seni. Çünkü kimse senin burada olduğunu bile bilmiyor. Berk. Son duanı et. Artık yolun sonundasın. Yaklaş bakalım. Geç şöyle. Geç. Artık kaçışın yok elinden. Bugün öleceksin burada. Tam böyle beynine sıkacağım şimdi şatkanla. Hadi vücuttan sıkayım ki daha iyi düş. Ölürken aşağıya. Nasıl olsa kimse kurtaramaz seni artık. Hadi bismillah. Güzel. Berk'i öldürdüm. Bu sefer kurtulamayacaksın demiştim sana.